Anne. Babacığım.
Efulim.
Babacığım seni çok özledim.
Ben de seni kızım. Ben de seni çok özledim.
Ben şu an konuşamayacağım. Çok özür dilerim.
Baba bakma sana ona. Kız sonuçta.
Aferin benim erkek oğluma.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi.
Eşkıya, nasıl gidiyor konfeksiyon işleri?
Allah baba sen yokken çok kötü gidiyor be. Yeni bir racon bulamadık.
Bak terbiye size ya.
Versene şunu.
Geçti mi dalgalar Efulim?
Geçti babacığım. Özür dilerim. Ama ne bileyim yani... Daha önce hiç sana sarılmadan seninle konuşmamıştım.
E çıkınca konuşalım bundan sonra biz telefonda uzun uzun, ha?
Olur.
Şş, bana bak. Hızır Bank da battı. Ne yapacağız?
Hızır Bank'ın bana verdikleri daha çok uzun zaman yeter.
Ha daha uzun uzun kalayım yani.
Ya baba ya.
Ömer.
Efendim baba.
Oku da baban gibi.
Tamam ya anladım. Ya baba günde zaten 40 defa nasihat dinliyorum. Sen yapma bari ya.
Dinleyeceksin tabii lan. Var mı bir şeye ihtiyacın?
Var.
E söyle oğlum, İlyas amcan halletsin.
Sana ihtiyacım var baba. Halledebilecek mi?
Oğlum siz bacı kardeş beni verem etmeye mi geldiniz lan bugün? Ver anana telefonu.
Biraz moralimiz bozulsun da havamız dağılsın.
Aşk olsun. Ben ne zaman senin moralini bozdum?
Vallahi Meryem şimdi tam zamanı bak ha. Bana bak, bunlar çalışıp mı gelmişler bugün buraya?
Sen en son cezaevine girdiğinde bebektiler. Ağızları var, dilleri yoktu.
Allah onları esirgesin.
İyi misin?
İyiyim. Burada her şey aynı. Asıl sen iyi misin?
Aklın kalmasın. Ama sen çıkarsan daha iyi olur.
Beni sevmekten usanmadın ya. Sen de müebbet almış gibisin be kızım.
Müebbet idama da çevrilse sesimi çıkarmam.
Ben de senin için kurşuna dizilirim de. Bilirsin, darlanmaya gelemem.
Dinleyenler de muhabbetleri buysa diyecekler. İdam, kurşun, ölüm.
Dinleyenler sevmek öğrensin Meryem'im be. Hı, boş ver.
Ben Alparslan'a vereyim.
Ne haber yeğenim?
İyi amcacığım, sen nasılsın?
İyi. Nasıl durumlar?
İyi. Gündüzleri fidanlıktayım. Akşam da duruma göre bakıyorum.
Fidanlıktan durum nasıl?
Durgun. Bir ses yok.
Söyle o zaman seslerini çıkarsınlar. Oraya çok yatırım yaptık da.
Uğraşıyorum amca. Uğraşıyorum ama herkes elimizden geleni yapıyoruz diyor.
Ellerinden gelenin fazlasını yapsınlar yeğenim.
Bilmediğimiz bir sıkıntı mı var?
Burası mapus. Burada sıkıntı bitmez. Ama sıkıntılardan kurtulamazsan seni burada bitirirler. Anladın?
Anladım amca.
Anladıklarını anlamayanlara anlat ki buraya düşmesinler.
Anlatacağım.
Amcan nasıl? O nerede?
Bu dünkü toplantının neticesinde senin söylediğin iki sıkıntıyı tespit etmiş. Bugün çözecekmiş.
Gelip bana danışaydı iyiydi ama madem kendi halledecekmiş. Halletsin bakalım.
Eyvallah amca.
Babaannen nasıl? Topladım herkese.
Toplamaz mı? Nasıl bu kadar güçlü duruyor hayret ediyorum.
Kızım onun görmediği şey mi kaldı? Antrenmanlı kadıncağız. Benim yerimi ellerinden öp.
Öperim.
Söyle dua etsin benim için.
Gitti gitti. Dua etmeye de gitti.
Türbe ziyaretleri başladı mı?
Başladı. Da anlayamadık. Bir taziye mi varmış neymiş? Mevlüt okutacakmış.
Ne oldu hayırdır? Biri mi rahmetli oldu?
Yok ki kimsenin rahmetli olduğu falan yok. O öyle Mevlüt diye duyunca öyle zannetmiş.
Benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Bugüne kadar ne sen benden bir şey saklayabildin ne ben senden.
Doğru söze ne denir? Hadi. Allah'a emanet olun.
Sen de.
Gidiyorum elveda, ah bu can yoluna feda. Gel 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 ama kavuşmadık yar olmaz, ah kavuştur bari hüda. Aile bir tane aile, aile bir tane.